Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfteli çok güzel bir sebzeli fırın yemeği tarifiyle geldim. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza dört yüz gram kıymamızı alalım. Benim kıymam az yağlı dana kıyma arkadaşlar. Üzerine iki tane soğan. Ben rondodan geçirdim. Rendeleyebilirsiniz. Çok ince bir şekilde de kıyabilirsiniz. Bir tane yumurta. Yumurtam en büyük boy. Karabiber, tuz, pul biber isteğe göre arttırıp azaltabilirsiniz. Yarım su bardağı galeta unu. Benim dondurucuda kıyılmış maydanozlarım vardı arkadaşlar. Onu ilave ettim. Siz taze de ilave edebilirsiniz bir bağ. iki tane dövülmüş sarımsak. Bunların hepsini karıştıralım. Çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Kolaylıkla hemen yapabilirsiniz. Üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Hepsini karıştırıyorum. Biber salçası yoksa domates salçası da ilave edebilirsiniz. Köfte harcım hazır arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi oluşturalım. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben birazcık büyük yaptım. Büyüklükleri bu şekilde. Kıyma harcım bitene kadar hepsini köfte haline getiriyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Zil işaretini aktif hale getirirseniz yeni tariflerimden haberdar olacaksınız arkadaşlar. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu paylaşırsanız geniş bir kitleye sahip oluruz arkadaşlar. Bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.
Köftelerimin hepsi bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere yakından da. Patates, domates, biber, soğan var arkadaşlar burada. Bunları da köftelerin arasına koyacağız. Önce patateslerden başlayalım. Bu şekilde ince ince doğrayalım. Çok kalın da olmasın, çok aşırı ince de olmasın. dört tane patates kullandım arkadaşlar. üç tane de soğan kullandım. Soğanlarımı da bu şekilde halka halka doğradım. Biberlerimin de baş kısımlarını aldım. İçerisinin çekirdeklerini de aldım arkadaşlar. Bu şekilde büyük parçalar halinde doğradım. Ortalarından kestim. üç tane de biber kullandım. Bir tane büyük boy köy domatesim var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Baş kısımlarını aldım. dört parçaya ayırdım. Bu şekilde ince ince dilimledim. Ben bu şekilde yuvarlak bir borcam tercih ettim arkadaşlar. Sizler kare borcam, dikdörtgen borcama da yapabilirsiniz. Malzeme iki katına da çıkarabilirsiniz. Yarısını da yapabilirsiniz. Bu şekilde sırayla dizdim hepsini arkadaşlar. Köfteden başladım. Patates, domates, biber, soğan. O şekilde hepsini dizdim.
Borcamım doldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi rengarenk çok nefis bir yemek oluyor, lokum gibi. Şimdi üzerine sos hazırlayalım. Bir tatlı kaşığı tuz, üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası koyalım. Üzerine bir su bardağı su koyalım ve salçamız eriyene kadar karıştıralım. Üzerine yarım yemek kaşığı toz biber kullanalım. Tatlı. Üzerine üç dört kaşık kadar sıvı yağ kullanalım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hepsini karıştıralım. Sosumuzu yemeğimizin üzerine dökelim her yerine gelecek şekilde. Yemeğim hazır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Yağlı kağıdı ıslattım arkadaşlar. Bu şekilde üzerine kapatıyorum. Kenarlarını sıkıştırıyorum. Bir nevi kapak görevi görüyor arkadaşlar ve üzeri yanmıyor. Bu şekilde lokum gibi pişiyor arkadaşlar. Mutlaka böyle deneyin. Çok memnun kalacaksınız bu fikirden. iki yüz derece fırına gönderelim arkadaşlar yemeğimizi. Aradan kırk beş dakika ya da kırk dakika geçtikten sonra üzerini açalım. Bir on dakika daha pişirelim arkadaşlar. Üzeri kızarsın diye. Yemeğimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi çok lezzetli, lokum gibi harika bir yemek oldu. Kısa sürede muhteşem bir yemek oldu. Pratik bir yemek. Şimdi yemeğimizin tadına da bakalım. Kıvamına da bakalım. Servis tabağımıza alalım.
Görüyorsunuz görünüşü harika. Lezzeti de bir o kadar harika arkadaşlar. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.